Süper Lig'de şampiyonluk yarışının uzağında kalan Beşiktaş, gözünü transfere çevirdi. Siyah beyazlılar, yeni sezonun planlamasını yapmaya başlarken, Süper Lig'e damga vuran o ismi kadrosuna katmaya çok yaklaştı. İşte ayrıntılar. Siyah beyazlılar 31 yaşındaki kanat oyuncusu Fabio Borini için girişimlerini sürdürüyor. Fotomaç'ın haberine göre, ara transfer döneminde transferi gerçekleşmeyen Borini için, bu kez menajeriyle masaya oturulacak. Sözleşmesi Haziran'da sona erecek olan tecrübeli oyuncu için siyah beyazlıların, herhangi bir bedel ödemeyecek olması nedeniyle bu transferin gerçekleşme ihtimali yüksek görünüyor. Bu sezon ligin en etkili isimlerinden olan Borini, forma giydiği 26 resmi maçta 16 gol atıp 9 da asist yaptı. Hücumun her bölgesinde forma giyebilen Borini'nin güncel piyasa değeri 2,7 milyon euro olarak gösteriliyor.